Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'nın herkese günaydın mesajıyla geldim arkadaşlar. Tatile giden güzeller güzel oyuncumuzun bu özel ve güzel paylaşımını, en muhteşem bir görüntüsünü sizlerle bölüşüyorum ve beğeneceğinizi umuyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerden, yeni paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel, en özel görüntülerle, yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.